Haydi Wondelgem pazarındayız. Az sonra yerimizi de gösteriyorum. Soğanımız, salatalık ve yerimiz nerede? Tavukçunun yanında. Yani şöyle diyeyim. Şurada ortadaydık. Şimdi bu tarafa taşındık. Daha geniş yer. Masalarımız şu tarafta. Goedemorgen. Yani daha geniş yer. Şurada tram geçiyor Wondelgem. <laughs> Şöyle Fruitçilerin karşısında yine. Fruitçiler, biz köşedeyiz. Karşıdan gelen bizi zor görür oradan. Biraz daha bu yana geldiğinizde şuradan bizi bu tarafa görebilirsiniz. Buraya taşındık. Daha geniş yer, masalar, daha çok yer var.